Kur'an-ı Mübin'de 114 sure var. 114 sure var. Bu surelerden birisi de Nisa suresi. Suretün Nisa. Suretün Nisa'nın 97. ayetinde hicretin hükmü aynen şöyle belirtiliyor. Hicretin hükmü. Bakınız. Hemen arz edip geçeceğim. Estaizu billah. İnnellezîne teveffâhumul melâiketu zâlimî enfusihim kâlû fîme kuntum kâlû künnâ müsted'afîne fil ard kâlû elem tekun ardullâhi vâsi'ah fetuhâcirû fîhâ feulâike me'vâhum cehennem ve sâet mesîrâ. Sadakallâhul azîm. Allahu Azimüşşan aynen şöyle haber veriyor. İnsanların ruhunu kabz eden melekül mevt, yani ölüm meleği, insanın ruhunu, ruh emanetini alan ölüm meleği, insanın canını alırken aynen şöyle söyleyecek, şu şekilde söyleyecek. Kalu diyecekler ki, fîme küntüm, siz dünyada 60-70 şu kadar ömür sürdünüz, hayat sürdünüz. Bu ömrünüzde, hayatınızda Allah'ın dinini hakim kılabilmek için, Allah'ın hükmünü hakim kılabilmek için ne yaptınız, nasıl mücadele ettiniz, ne iş yaptınız diyecekler. Melekler insanın ruhunu alırken aynen soracakları suali Hazreti Allah şimdiden haber veriyor. İnnellezîne teveffâhumul melâike. Melekler insanı vefat ettirirken, yani ruhunu, canını alırken aynen vallahi şunu soracak. Fîme küntüm, dünyada ne iş yaptınız siz? Allah'ın hükmü geçsin diye, kelimetullah yükselsin diye, yeryüzünde Allah'ın kanunları hakim olsun diye ne kadar çalıştınız, ne yaptınız bakayım, ne gibi amellerde bulundunuz? Sual. O canı çıkan Müslüman veya insan şöyle cevap verecek. Kalu diyecekler ki, künna müsted'afîne fil ard.
Arzda, yeryüzünde yaşadığınız yerde biz zayıf idik, sözümüz geçmiyordu. Hiç kimseye söz geçiremiyorduk, gücümüz yoktu, iktidarımız yoktu, pek fazla nüfuzumuz, hakimiyetimiz yoktu, zavallı insanlardık diyecekler. Buna mukabil melekler de aynen şöyle söyleyecekler. Kalu elem tekün ardullahi vasi'a. Allah'ın arzı, arazisi, Allah'ın yeryüzü geniş değil miydi? Fetuhaciru fiha. Niçin o İslam'ın hükmünü yaşayamadığınız yerden çıkıp da bir başka memlekete gidip niçin orada Allah'ın hükmünü ibka etmediniz? Elem tekün ardullahi vasi'a. Allah'ın arzı, Allah'ın yeri, Allah'ın arazisi tükenmiş miydi? Geniş değil miydi? Fetuhaciru fiha, hicret edeydiniz. Bir başka memlekete gidip orada Allah'ın hükmünü yaşayaydınız. Dininizi hakim kılaydınız. Neden dininizin yaşanamayacağı yerde boyun büktünüz? Neme lazım dediniz? Niçin neme lazım sözünü söylediniz? Niçin bana dokunmayan yılan bin yaşasın dediniz? Niçin küfrün altında yaşadınız? Niçin şirkin altında yaşadınız diyecek. Allah'ın melekleri böyle soracak. Fetühaciru fiha. Yeryüzünde diğer bir yere hicret etseydiniz ya, niçin çakılıp kaldınız? Ayet okuyorum. Ve susacaklar tabii, başka bir cevap veremeyecekler. Melekler diyecek ki, فَاُولَٰئِكَ مَأْوَاهُمْ cehennem. Sizin gideceğiniz yer, Allah'a yemin ederiz, cehennemin ta kendisi olacaktır. وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Ne kötü bir yer orası, ne korkunç bir yer cehennem, ne müthiş bir yer o cehennem. Ve Cenab-ı Hak böyle saet demekle dehşetini haber verir cehennemin. İşte Kur'an-ı Kerim'deki yeri, hicretin yeri. Müfessirin, yani tefsir alimlerimizin beyanına ve hükmüne göre bu ayet, Nisa suresinin 97. ayeti olan bu ayet, müfessir, Kur'an'ı tefsir eden alimlerimizin beyanına göre, bir yerde dinini, imanını, İslam'ını tam yaşamaya imkan bulamayan bir adamın oradan hicret etmesi ona bir farz, ona bir vacip, ona bir emir olmaktadır. Bunu terk ederse nefsine zulmetmiş olur. Zalimi enfusihim, nefislere yazık etmiş, nesillerini mahvetmiş olurlar. Ve cezaları cehennem olur diyor Rabbil Alemin.
Bu ayet-i kerimenin tefsirinde şöyle bir hadiseye rastlıyoruz. Tefsir-i Kebir namındaki Fahruddin Errazi Hazretlerinin muazzam tefsiri olan Tefsir-i Razi'de, Tefsir-i Kebir'de aynen şöyle bir vaka var. İnnen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ba'se hâzihil ayete ilâ müslimi Mekke. Bu ayet-i kerime, okuyup izah ettiğim bu ayet-i kerime nazil olduğu zaman, geldiği zaman Resulullah aleyhissalatu vesselam bu ayet-i kerimeyi Mekke'deki Müslümanlara gönderdi. Henüz Mekke'de hicret etmemiş, orada az da olsa birkaç kişi de olsa bulunan, Mekke'de bulunan Müslümanlara bu ayeti gönderdi. Fekale Cündüb ibn Damre li benihi. Cündüb isminde Hazreti Cündüb radıyallahu anh, mümin Müslüman bir sahabi bu. Cündüb İbni Damre, bu mübarek sahabi bu ayet-i kerimeyi okur okumaz yaşlı bir Müslüman, ehmilûni fe inni lestu minel müstedafîn. Derhal benim hayvanlarımı hazırlayın, beni hayvana bindirin, ben Kur'an-ı Kerim'de bu ayet-i kerimde belirtilen zayıf insanlardan, beceriksiz insanlardan, perişan insanlardan değilim. وَلَا اِنِّي لَهْتَدِ الطَّرِيقِ. Yolu da bilmiyor değilim. Vallahi la ebitül leylete bi Mekke. Bu ayeti okuduktan sonra bu gece Mekke'de yatmayacağım, Medine'ye hicret edeceğim diyordu. Aynı anda. Vallahi la ebitül leylete bi Mekke. Bu ayeti okuduktan sonra bu akşam ben Mekke'de yatmam. Hayvanımı hazırlayın, hicret edeceğim diyor Cündüb ibn Damre ve yola çıkıyor. فَاَحْمَلُوهُ عَلَى سَرِيرٍ مُتَوَجِّهًا اِلَى الْمَد۪ينَ. Derhal onun hayvanını hazırladılar. Bir sedye üzerine, bir sedir üzerine onu bindirdiler. Medine'ye doğru yollandı. وَكَانَ شَيْخًا كَب۪يرًا. Bu Hazreti Cündüb o kadar ihtiyardı ki, o kadar ihtiyar bir insandı ki, şeyhan kebiren, çok yaşlı, çok ihtiyar idi. فَمَاتَ فِي الطَّرِيقِ. Daha yola çıkar çıkmaz birkaç saat sonra yolda öldü ve şehit oldu buyuruyorlar. Ayeti duyar duymaz Mekke'de kalmaktan vazgeçti. Hicret, hemen hicrete karar verdi. Hicret çok mühim bir hadisedir. Bir yerde Müslüman Allah'ın indirdiği hükümlerle yaşayamıyorsa orada bir saniye bile bekleyemez. Allah'ın indirdiği hükümlerle yaşayamıyorsa, Allah'ın hükmü geçmiyorsa, Allah'ın dediği olmuyorsa, Allah'ın nizamı yaşanmıyorsa, Allah'ın iradesi sökmüyorsa haşa, mümin ya orada mücadele edip Allah'ın hükmünü baki kılacak yahut hicret edecek. Bir farz oluyor.